Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yeni bir video ile sizlerle ilk videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir'in ve sevgilisi Ozan Koç'un harika fotolarını sizler için videomuza düzenledim. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.